Geçtiğimiz yıl yeni bir yapılanma sürecine girerek mücadele ettiği 3. Lig'de orta sıralarda sezonu tamamlayan Çanakkale Dardanelspor bu yıl farklı bir grupta yer aldı. Dün gerçekleştirilen kura çekiminde uzak il takımlarının ağırlıkta yer aldığı bir grupta yer alan Dardanelspor'da kulüp başkanı Niyazi Önen kura çekimini geçen yılki gruptan bizim dışımızda sadece iki takım yer alıyor. Doğudan batıya bir spor köprüsü oluştu. Ben kura çekimini de grubu da olumlu buldum yorumunu yaptı.
Bence gayet güzel. Doğudan batıya dostluk futbolla birlikte ilişkilerimiz şey olur. Yani hangi, bir daha bakalım.
Bingöl, Batman, Adıyaman, Erzincan gibi takımlar var.
Tam doğudaki çok güzel.
Yani Doğu, Doğu, Doğu.
İşte onlar buraya gelirler. Biz oraya gideriz yöneticileriyle, oradan oranın bürokratlarıyla son derece iyi bir şey olur. Bir dostluk olur. Ben memnun oldum. Çok memnun oldum.
Mesafenin uzak olması bizim
Hiçbir şey fark etmez. Biz alışıkız. Uzun yollara gitmeye alışıkız.
böyle bir olacağını tahmin ediyor muydunuz yoksa?
Bu şans, bu kura ile oluyor her sene. Sanıyorum bugün kura bizlerden bir yönetim kurulundan bir arkadaşımız gitmişti. Ama ben daha alamadım sonucu. Hayırlı olsun.
Çanakkale Dardanelspor Kulüp Başkanı Niyazi Önen bu sezon 2. lige çıkmayı hedeflediklerini de belirterek iyi transferler, iyi takviyeler yapıp geçen sene deneyim kazanan genç futbolcularımız ile bu sezon hedefimiz mutlaka 2. lige yükselmektir. Bunun için iyi bir bütçe planlaması yaptık. Dardanelspor yeniden eski günlerine dönecektir dedi.